Gülfem'in sesini hiç beğenmedim. Son günlerde sıkkın görünüyor. Ömer'le ilgili olmasa bari.
Tehlike çanları çalıyor demek ki Valide Sultan ha?
Ay abartma. Yani ikisini de durgun görüyorum. Herhalde çok yoğun çalışıyorlar, ondandır.
Tabii tabii tabii. Yani Bay Doğru ve Bayan Kusursuz'un arasında bir terslik olur mu hiç canım?
Öf Şevket, böyle lüzumsuz lüzumsuz konuşacağına bir kez olsun Ömer'in abisi olduğunu hatırlasan da onunla konuşsan ha. Bir, o, sana açılmasını sağlasan. Mesele nedir öğrensen.
<laughs> Öğreneceğim. Bir de gelip sana yetiştireceğim öyle mi? <laughs> Ya anne, ajanlık yapmamı mı istiyorsun benden? <laughs> Ya ben Ömer'e işkence de etsem özel hayatını bana anlatmaz yani. Unuttun mu bunu?
Boş konuşuyorsun Şevket.
Aa, şey ben e, alışverişe gidiyorum da. Markete falan. Bir isteğiniz var mı?
Özellikle mi yapıyorsun Mebrure? Ha? Taner görsün. Annemi yine hizmetçi yaptınız desin. Olay çıkarsın diye mi?
O nasıl laf öyle Cahide Hanım? Olur mu hiç öyle şey? Yani hem benim de tek eğlencem market alışverişi. Yani seviyorum ben. Taner de biliyor sevdiğimi. Vallahi biliyor. Hem
Tamam tamam. Tek eğlencesi marketmiş yani. Tahammülümün sınırını zorluyor.
beklettim sizi de Yener Bey. Kusura bakmayın.
Yok efendim, istirham ederim. Olur mu öyle şey? Buyurun lütfen. Pardon. Buyurun. Buyurun buyurun. Nasıl yapalım Mebrure Hanımcığım? Yine aynı yere.
Ha, aynı aynı. Ayağım alıştı oraya benim. Ha şey, sizin teyze yani daha iyidir inşallah.
Kim? Ha teyze, teyze beton. Beton maşallah var ya. Sağlığınıza da duacı. Yani Mebrure Hanım. Öyle bir hayır duası aldın ki tuttuğun altın olur senin artık ya.
Zaten biraz zaman geçsin, teyze de bir toparlasın. Ben bir götüreceğim seni oraya. Yazık ya o kadıncağıza. Şöyle dünya gözüyle, asil, böyle saygıdeğer bir hanımefendiyle tanışmış olsun değil mi?
Şey, ben, <laughs> ben asil saygıdeğer hanımefendi ben miyim?
Tabii canım. Ya sendeki asalet kimde var Allah aşkına Mebrure Hanımcığım ya? <sighs> Ama işte sizin gibiler çok az bu dünyada. Yani şimdi mesela sizin gibi biri daha çıksa, böyle bizim şu küçük Osman'a bir el atsa diyorum ben. Yazık. Cin gibi de çocuk hayatı kurtulur ya.
Nesi? Yani nesi var Osman'ın?
Ee, yani nesi var değil de nesi yok desek daha doğru olacak yani. Okulu yok yavrucağın ya. Yani okulu var da işte parası yok okula gidecek. Bir şey de değil ha. Yani bize çok tabii de kime ne çerez parası. Böyle bin lira gibi bir şey.
Siz söyleyin o zaman Osman'a kitabı defteri hazırlasın. Ben yarın kıyıdan köşeden ayarlarım bir şeyler ona.
Vallahi mi ya?